Geçtiğimiz günlerde Sega ve HARDlight tarafından yeni bir iş ilanı oluşturuldu. Ve bu iş ilanının başlığı yeni oyun. Sega ve HARDlight yeni oyunun ekibi için bir lider arıyor. Daha doğrusu baş sanatçı arıyor. HARDlight şirketini bilmiyorsanız bu şirket şu anki mobil Sonic oyunlarını hazırlayan şirket arkadaşlar. Yani Sonic Dash, Sonic Forces gibi oyunlar. Evet, şu ana kadarki oyunların hepsi dik tutulan, yani telefonu dik tuttuğunuz birebir koşu oyunlarıydı. Yani diğer koşu oyunlarından tek farkı Sonic karakterleri olmasıydı. Ama bu oyun birazcık farklı olacak. Yani hiç değilse bir Sonic Dash 3 beklentimiz yok. Sonic Dash 3 yani Allah korusun. Ve görünüşe bakılırsa bu yeni oyun mobil oyunların sınırlarını konsol seviyelerine kadar zorlayacak. Ayrıca burada ilginç bir detay daha var. Oyunun iddialı olduğunu ve anlatı odaklı olduğunu söylüyorlar. Anlatı odaklı derken yani hikaye odaklı diyebiliriz. Evet, oyunda bir story olabilir. Hem de bir mobil oyun için. Yani bir düşünsene tabii, mobil Sonic oyunu çıkıyor, platform oyunu ve hikayeli. Wow. Bununla ilgili geçtiğimiz aylarda bir sızıntı vardı aslında. Aslında bu sızıntıda çok fazla şey vardı ama yani 3'ü doğruysa ikisi yanlıştı. Bu sızıntıda bu yeni oyunun Genshin Impact benzeri olabileceğinden bahsediyordu. Ama dediğim gibi bu sızıntıya güvenemeyiz. Sadece aklımızda bulunsa da olur. Ama düşünsenize, Genshin Impact benzeri bir mobil oyun çıkıyor. Gerçekten inanılmaz olur. Ama tekrardan altını çiziyorum. Bu sadece bir sızıntı, söylenti. Bu konu hakkında konuşulacak daha fazla bir şey maalesef ki şu anda yok. Çünkü proje hakkında çok az şey biliyoruz. Belki de yakında bir duyuru yaparlar. Yakında bizi bilgilendirebilirler, bilmiyorum. Ama şu anlık bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.